Gençler hepinize selamlar. Ben Zeynel, rehber öğretmen. Kariyer Takibi YouTube sayfamız için İTÜ'ye kavimler göçü yapan arkadaşların videolarını çekeceğiz. Üç tane arkadaşımız var. İki Batuhan, bir Ali Yiğit var. Ali Yiğit yanımda. Onlar ikisi yatay geçişle, biri merkezi yatay geçişle İTÜ'ye gelmiş arkadaşlar. Onların videolarını sizlerle buluşturacağız. Şimdi yanımda Ali Yiğit var. Ali Yiğit Yıldız Teknik'ten İTÜ'ye metalurji ve malzeme mühendisliğine yatay geçiş yapan arkadaşımız. Ali'cim hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Ee, teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Sen nasılsın? Hayırlı olsun bu arada.
Ga- gayet iyiyim hocam.
Öyle diyelim.
Teşekkür ederim.
Ee, Ali'cim kendinden bahseder, kısacık bir bahseder misin? Ee,
Tamam, olur. iki bin yirmi yılında sınava girdim ben Y K S'ye. elli üç bin yapmıştım. Mezuna falan kalmadım. Direkt mezun, yani bitirdiğim senede girdim sınava.
hı.
E, çok da memnun değildim aslında sonucumdan. Ama yine de kendime uygun bir bölüm olduğunu düşündüğüm için Yıldız Teknik'te ayrıca iyi bir üniversite olduğunu düşündüğüm için metalurji malzeme bölümünü seçtim.
Hı hı.
Şimdi de buraya geçiş yapmış bulunuyorum.
Hayırlı olsun. İstersen şöyle kronolojik sorularla gidelim. Nasıl geçti hazırlık sürecin? Üniversite hazırlık sürecin keyifli miydi? Gerçi çok keyifli olmaz ama nasıl geçti onu bir anlatır mısın? Bir de sen Mart'ta, siz bir de Mart'ta pandemiye yakalandınız falan.
Evet, evet, evet. Mart gibiydi.
Hı hı.
Mart'ın ortası falandı. Benim açıkçası üniversiteye hazırlanma sürecim bayağı rezaletti yani. Ama böyle şeyden başlayacak olursak, ne zaman başladım, işte ne yaptım, ne yapardım şimdi başlıyor olsaydım diye bahsedecek olursak, bizim okul kursu vardı hocam, senin de bildiğin üzere. Haziran, işte Temmuz gibi falan yavaş yavaş başlamıştık sınava tam bir ay, bir sene kala. Yani çok çok verimli geçmedi çünkü ben biraz detaycı çalışıyordum, işte gereksiz detaycı çalışıyordum, öyle diyeyim. Ondan sonra birazcık daha moral bulmak için hep iyi yaptığım şeyler üzerine yöneliyordum. Eksiklerimin üzerine gitmiyordum. Bunlar başlıca hatalarım ama bunlar hani bir iki cümleyle sarf edildiğine bakmayın. Böyle bayağı binler oynatıyor yani. Öyle böyle değil.
Ee, zor mu geçti senin için biraz?
<chuckles> Evet, yani evet, çünkü aynı yanlışları defalarca yapmayı ısrar edince, böyle sürekli yapınca o modunuzu da düşürüyor.
Yani duygusal olarak zorlandın mı?
Modunuzu düşürünce işte puanınız düşüyor, hiç hareket etmiyor falan, netler birbirini tetikliyor.
Kaç bin aldın? Kaç bin yaptın?
elli üç bin üç yüz mi ne, öyle bir şeydi. Aynen.
Ee, beklen, beklediğin puanı mı aldın yoksa başka bir puan başarı sırası bekliyor muydun?
Ya açıkçası sınavdan çıktıktan sonra ben hani beklediğimden iyi geçmişti. Çünkü bir de basitmiş, öyle dediler. Ben bana iyi gelmişti yani.
Bir de siz de yarım saat uzatmışlardı filan sınavı.
Heh, aynen. T Y T'den ziyade benim A Y T, benim netlerim sınava girmeden önce elli yedi, elli sekiz falan maksimum o da.
Hı hı.
Yani normalde elli falandı. Ben dedim herhalde elli beş falan yaparım. Sınava girdiğimde elli, altmış iki mi ne yapmıştım A Y T'den. O da basit olmasından kaynaklanıyormuş. İşte YÖK Atlas'tan geçen sene kaç net yapanların kaç bin yaptığına, işte nereye kaç bine girdiğine falan baktım. Kendi kafamda bir şey oluşmuştu. otuz otuz beş bin civarında e, yaparım gibi geliyordu. Sonra bir açıklandı. Sonuç elli üç bin geldi. <chuckles> E, ondan sonra işte ondan öncesini hazırladım.
<chuckles>
otuz otuz beş bine göre hazırladığım tercih listesini tamamen yırtıp atmak zorunda kaldım. Ama tamamen de hani böyle şey yapmak yapamazdım. Hani bağımsız kalamazdım. Çünkü onları hem puanımı göz önünde bulundurarak hem de zevklerimi, işte yapabileceğimi düşündüğüm şeyleri göz önünde bulundurarak hesaplamıştım. Aslında bölümden ziyade birazcık daha üniversiteleri değiştirerek yine bir tercih yaptım.
Yani aynı bölümü farklı üniversitelerde yazdın.
Aynen. Aynen, aynen.
Yani e, bölüm üniversiteye nasıl karar verdin?
Aynen öyle oldu.
Ben bölüme aslında çok garip bir şekilde karar verdim. Şöyle, ben İTÜ'de okumak istiyordum. Aslında ilk hedefim uçak mühendisi falandı ama sınavdan sonra zaten gelmeyeceği belliydi. Sonra yine İTÜ'de okumak istedim ama hani böyle seveceğim, hoşuma gidecek, böyle geniş alanlarda çalışabilecek mühendislik arıyordum tam böyle. Sonra e, uçak mühendisi, uzay mühendisi ile aynı fakültede olduğu için e, meteoroloji mühendisliği var. Ben de dedim hani ona gidebilirim aslında, güzel de duruyor. E, sonra bir gün kuzenim ve onun eşiyle beraber otururken böyle şakayla karışık ben meteorolojiye gideceğim falan yapıyordum. O da ya işte meteoroloji mi, ben orada yüksek lisans yaptım falan, hani karışıyor ya lafı. Ondan sonra ben o anda bilmiyordum meteorolojinin ne olduğunu ve açıkçası bakmamıştım da ne, nedir ne değildir falan diye. Oysa ki öğrendiğimde aslında e, mühendisliklerin arasında en iyi, iyisi gibi yani. Hani şu anda bin yapsam falan yine meteoroloji malzemeyi seçerim.
Sana çok iyi geldi yani. Sana uyduğunu hissettin yani.
Evet evet aynen. Tam tam benlik bir mühendislik.
Tamamıyla tesadüf.
Aynen aynen.
Akraba ve meteoroloji ile meteorolojinin, evet.
<laughs> Evet. Meteorolojiden metalurjiye geçmek biraz garip olmuştu.
Mesleğimi nasıl seçtim derlerse iki sözcük birbirine karıştı ve böylelikle meslek seçtim.
<laughs>
Seçtim diyebilirsin.
Evet.
Peki. Hazırlık okudun mu Ali?
Tam öyle oldu. Ee, yok ben hazırlık okumadım.
Yani hazırlık sınavı ama hazırlık var. yüzde otuz İngilizce diye biliyorum.
yüzde otuz İngilizce'de de olsa, yüzde yüz İngilizce'de de olsa eğer yeterliliği sağlamıyorsanız ya da tercih etmiyorsanız hazırlık okumak zorundasınız.
Yıldız Teknik'te. Hı hı.
Çünkü e, her türlü İngilizce ders görüyorsunuz, anlayabilmeniz için okul size bunu şart koşuyor.
Hı hı, hı.
E, onun dışında nasıl olmuştu? Benim açıkçası hedefim İngilizce eğitimim çok iyi değildi. Haydarpaşa'da okuduğum zamanlarda hep böyle İngilizce notlarım elli falan geliyordu. Yani dedim İngilizce...
Siz hazırlıkta görmediniz. Hazırlıklı zamanı da değildi falan.
Aynen aynen.
Ha.
Hazırlık da görmedik.
Hı hı.
İngilizcemi dedim ben hazırlıkta geliştireyim. O kadar hazırlamıştım kendimi hazırlığa. Sonrasında e, seviyemi görmek için Y S S'ye girmiştim işte İngilizce yeterlilik sınavına. altmış üzeri alan sınavı geçiyordu. Diğerleri de işte onar puan aralıklarla kurlara göre yerleştiriyordu. Ben de yapayım dedim. Zaten geçemem. Sınıfıma göre bir yere yerleşirim. Sonra altmış iki mi altmış üç mü ne bir şey yapmışım.
Aslında beklemediğim bir İngilizcem varmış yani.
Ya yanlışlıkla <laughs> aynen yanlışlıkla geçmiş oldum. <laughs> Ee, sonra da yani aslında bundan feragat edebiliyordunuz bildiğim kadarıyla.
Hı hı.
Yani tekrar hazırlık okumak istiyorsanız okuyabiliyorsunuz dilekçeli bir şeylerle.
Hı hı.
Ben uğraşmak istemedim. Böyle sayılıymış falan dedim. Birinci sınıftan direkt başladım. Yani sonra da işte
Bölümün dersleri o beklediğin gibi mi geldi? Yani içeriği gibi hoşuna giden dersler, istediğin dersler mi çıktı?
şöyle birinci sınıfta eğer mühendislik okuyorsanız, hangi mühendisliği okuyorsanız okuyun, daha çok servis dersleri denilen herkesin yani bütün mühendislerin beraber aldığı temel dersler var.
Temel dersler.
İşte matematik bir, matematik iki falan filan. Onun dışında hani bölümünüze dair gördüğünüz Yıldız'da da İTÜ'de de ortak hangi mühendisliği okursanız okuyun onun giriş etiği dersini alıyorsunuz. Bize de orada aslında kabaca yani, yani yüksek lisansını yapan kuzenimin anlattığı kadarıyla bana anlattılar. Çok da bir şey anlatmadılar yani. Peki ben hani ne öğrendim bir sene içerisinde ve bölüme dair? Online dönem olduğundan ötürü çokça işte konferans yapıldı. Özellikle yurt dışından katılanlar oldu. İşte yurt içinden yine akademisyenler, çok ünlü firmalarda çalışanlar. Onların hani onları izleyerek, onların konuşmalarını falan takip ederek aslında buradan mezun olanların ne iş yaptığını ya da nereye yönlenebileceğini keşfetmiş oluyorsunuz. Öyle diyeyim. Yani yine de online'da da olsa bir şeyler öğrenmiş olduk. Ayrıca eğer bir bölüm seçecekseniz en dikkat etmeniz gereken şeylerden biri O bölümün ders programı. Yani ders programı, ders içerikleri tamamen farazi bir şekilde hani bölüm tercih edilmez.
Hı hı.
Mesela çok duydum kimya mühendisliğini, kimyayı seviyorum diye tercih edip yüzde doksanı matematikle karşılaşınca böyle afallayan insanlar. Hani
Yani o aslında birinci, ikinci sınıf ders programlarına bakmadan seçmeyin diyorsun yani.
aynen aynen. Yani birinci, ikinci sınıfta değil aslında üçüncü, dördüncü sınıf.
Hı hı.
Yani birazcık daha orada böyle e, neye doğru yönelmek istediğiniz belli oluyor.
Tam te-
Onun dışında yapmanızı ne diyebileceğim?
Bu Gano mu? Ne bu? Yani tam olarak yatay, sen yatay geçiş yaptın da onun kısaltmaları ne? üç dört tane kısaltma dönüyor. Ne onlar?
Ş- şimdi hepsini net bir şekilde anlatıyorum hocam.
Bu tamam.
Hazır mısınız?
Ee, yani hem de izleyen gençler de tam öğrenmiş olsunlar.
<laughs> Tamam, tamam, tamam. Bütün detaylarıyla ve dikkat edilmesi gereken püf noktalarıyla. Şimdi basitçe anlatacak olursak üç türlü yatay geçiş var. Biri Ö S Y M puanıyla yapıyorsunuz. Ö S Y M, heh, merkezi yatay geçiş ya da ek bir mi ne diyorlar.
Merkezi yatay geçiş.
Onu hem üniversitenizin içinde yapabilirsiniz hem üniversiteler arası yapabilirsiniz. Bu fark etmiyor. Sizin şeyinize kalmış.
Üniversite sınav puanıyla yapılan, birazdan Batuhan'la konuşacağız onu.
Aynen. Evet.
Merkezi yatay geçiş. Evet, seninkisi
Aynen. Ama seninkisi şey olması lazım. Puanı mesela gitmek istediğin bölümün dört yüz altmış ise sen de onu karşılıyor biliyor olman lazım.
tabii girdiğin sene puanı karşılıyor olman lazım.
Zaten hani aynen.
Senin yaptığın ne?
Benimkisi ortalamayla olan. Şimdi ortalamanın da evet iki türlüsü var.
Yatay geçiş yani.
Biri kurumlar arası, kurumlar arası yatay geçiş. Benim yaptığım ortalamayla kurumlar arası yatay geçiş.
Hı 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 hı.
Diğeri de kurum içi yatay geçiş yine ortalamayla.
Hı hı.
Kurum içi yatay geçiş yapmak nispeten e, daha zor. Çünkü neden? E, okulunuzdaki özellikle birinci sınıftaysanız servis dersleri herkes benzer görüyor. Benzer hocalardan oluyor. Benzer sınavlara giriyor. E, ondan dolayı yani böyle rekabet daha fazla.
Hı hı.
E, rekabet fazla olunca bir de mesela birçok kişi şey yapıyor işte İTÜ'ye geliyor, inşaat mühendisliğini seçiyor, puanı ona yetiyor ama diyor ki ben uçak mühendisliğine geçerim falan. Onunla geliyor ama onun gibi gelen binlerce kişi var. Yani onu hiç hesaba katmıyor. Sonra işte ya tekrar sınava girmek zorunda kalıyor falan filan. Hani bunu kesinlikle yapmayın. Eğer cidden yatay geçiş düşünüyorsanız yani istediğiniz bir üniversite ve kafanızda oluşturduğunuz bir bölüm varsa şöyle yapın. Benim ben böyle yapmıştım. Metalurji malzemeyi sevdiğimi biliyordum. E, İTÜ'de okumak istiyordum. Yani Yıldız'a daha çok tercih ederdim ama Yıldız'a puanım yetiyordu.
Hı hı.
En son yetmiş binde falan alıyordu. Ben de elli üç bin yapmıştım.
Yatay geçişi yani kendi üniversitende, e, kendi üniversitende yaptığında içinde daha zor ama bir üniversiteden daha üniversiteye yapılırsa daha kolay.
Hı-hı. Heh, aynen. Aynen, aynen. Evet.
Onun için
Neden daha kolay? Onun da sebebi şu. E, bir sene gittikten sonra bir okulda okuyorsunuz. Herkes yani başlarken diyor ki ben başka bir üniversiteye geçerim falan diyor. Çoğunun haberi olmuyor.
Hı hı.
Çoğu ilk sene hani üniversiteye başlayıp salıyor, ortalamayı yüksek tutmuyor. Ee, onun dışında hani başvuruları falan kaçırmak da bu e, süreç biraz aslında şey ip üstünde.
Hı hı hı.
Yani ben mesela buraya geçene kadar onlar iki aydır neredeyse başvuru şeyleriyle uğraşıyorum. Sürekli bürokratik işlerle, belgedir bilmem nedir.
Hı hı.
Hani ondan dolayı sıkıntıydı.
E, kaç ortalama yaptın Ali?
üç otuz üç ya ortalama yaptım ben.
üç otuz üç ortalama yaptın.
Aynen.
Şimdi bu Gano'da bu işte şeyde yatay geçişte normal senenin sonunda yapılan puanla yapılan yatay geçişte e, Aldığın üniversite sınav puanına bakılıyor mu? Onun ne kadar ortalaması işte buradan aldın?
Evet, yani şöyle ki kalburüstü üniversitelerde benim bildiğim kadarıyla yani işte Hacettepe olur, İTÜ olur, bilmem ne olur. Ben İTÜ özelinde söyleyeyim, eee, şeyi.
Hı hı.
İTÜ size bir puan verecek. Bu vereceği puanın yüzde kırk dokuzunu, eee, sizin Y K S'ye giriş puanınızdan alacak.
Yani neredeyse yarısı gene üniversite sınav puanına bakıyor.
Aynen, ye-, evet.
Hı hı.
Evet, tam öyle. Benim oradaki avantajım, ben Yıldız'a girerken, yani Yıldız İTÜ'den sonraki en iyi üniversiteydi.
Hı hı.
Ve dördüncü girmiştim. Ondan, eee, avantajlı oldu benim için.
Ya puan zaten biraz daha iyiydi yani.
Aynen, puan girecek insanlara göre daha iyiydi benimki.
Hı.
Onun dışında yüzde otuz biri, evet yüzde otuz biri, e, sizin Agno, Gano ya da İngilizcesi G P A diyorlar. O üçü de aynı şey. Farklı bir şey değil.
Yıl içinde yaptığın ortalama
Aynen, yıl içinde kredileri çarpılarak bölünerek falan.
kaç etti? Yüzde seksen yaptı. Değil mi?
Aynen, yüzde seksen yapar. yüzde yirmisi de, ben mühendislik özelinde konuşuyorum. Bu üniversitelerin kendi yönetmeliklerinde ya da şeylerinde değişebilir.
Hı hı.
Ee, bizimkisinde ana derslerde, yok ana dersler, temel dersler pardon. Temel derslerin ortalamasını alıyorlar. Yani aldığınız fizik, kimya, matematik derslerinin, e, yüz üzerinden bir ortalamasını yapıyorlar.
Hı.
Yine onun da yüzde yirmisini alıp puanı ekliyorlar ve böylece sizi sıralamaya sokuyorlar.
Hı. Yüzde otuz bir genel ortalama, yüzde yirmi de o bölümün derslerinin işte temel derslerin ortalaması artı yüzde kırk dokuzda üniversite sınav puanına bakarak alıyor.
Aynen. Evet.
İTÜ en azından öyle söyleyelim.
Aynen.
Diğer üniversite...
Ama zaten bütün üniversiteler de yani eğer dediğim gibi iyi bir üniversiteye gitmek istiyorsanız minimum yüzde otuz bakıyordur yani. yüzde otuz, yüzde kırk, daha da fazlası.
Hı hı. Her üniversitenin kendi senato kararlarıyla yayınladığı yatay geçiş yönetmelikleri var.
Tabii. Hı hı. Aynen, aynen.
Onlara bakabilirler yani.
Öğrenci İşleri Daire Başkanlığı'nın şeylerinde, duyurularında falan oluyor yani üniversitede.
Hı hı. Ee, e, bürokratik işlemler bayağı sürüyor mu?
Evet, bayağı sürüyor. Ya bayağı yordular.
Hı hı.
Ben, eee, başından bahsedecek olursam, şimdi benim kazandığım ne zaman belli oldu? altı Eylül'de belli oldu. altı Eylül iki bin yirmide. beş Temmuz'da başladı bu süreç. Nereden baksan iki ay. Şimdi nasıl, eee, yaptılar? Genelde İTÜ özelinde ya da birçok üniversitede dediğim gibi, eee, sizden bir İngilizce yeterlilik puanı istiyorlar. Çünkü eğer mühendislik okuyorsanız size tekrar birinci sınıfı okumuşsunuz, hazırlıklı okutmayacaklar.
Hı hı.
Eee, yeterliliği sağlamanız gerekiyor. Ya TOEFL, işte I E L T S gibi sınavlardan yapacaksınız bunu. Ya da üniversitenin kendi sınavından gireceksiniz, işte, e, başvurarak yapacaksınız.
Sen o sınava girdin mi?
Ben beş Temmuz'da girdim o sınava. Daha öncesinde başvurmuştum. Eee, iyi bir puan almıştım.
Önce onu geçtin.
Ondan sonra aynen onu geçtikten sonra başvuru yapabiliyorsun zaten.
Sonra or evraklarla başvuru yaptın.
Geçemezsen başvuru yapamıyorsun.
Sonra ondan sonra yani.
Evet, yani başvururken de şöyle oluyor. İşte yine yönetmeliği okuyorsunuz, gereken belgeleri şey yapıyorsunuz. Bir de çok sıkı takip edilmesi gerekiyor. Yani süreler kısıtlı oluyor. Yaz tatili olduğu için mesela bir şey gerekiyor beş gün, on gün. Yani böyle kısıtlı süreler içerisinde özellikle şehir dışındaysanız, başka bir şehirden şehire geçiyorsanız falan çoğu belgeleri ıslak imzalı istiyorlar.
Hı hı. Hı.
Yani internetten halledebileceğiniz gibi değil. Biraz tabii git geli, git geli biraz daha fazla ve çok uğraşıyorlar.
Git geli biraz fazla yani. Biraz zahmetli yani. Onun için böyle kıyıya köşeye sıkıştırmayıp iyi vakit harcamak lazım.
Aynen öyle. Evet.
Peki Ali, e, nasıl bölüm derslerine çalışmak kolay mı çalıştın?
Yani önceden takip etmek gerekiyor.
Online eğitim nasıldı?
Ya bölüm dersi çok olmadı aslında.
Hani böyle özellikle ben yatay geçiş yapayım, İTÜ'ye geçeceğim gibi mi ders böyle bir hani bir motivasyonlu mu gitsin gençler, yoksa salsalarda bu yatay geçiş işi olur mu?
Evet. Öyle oldu. Evet, aynen. Ya şöyle şöyle yapardım.
Yani dediğim gibi bölümü seçin. Ondan sonra istediğiniz üniversite varsa zaten ben bölümde rahatım. Hani İTÜ'den mezun olan da adam da, Yıldız'dan mezun olan adam da onları ayıran faktör e, diplomadan ziyade daha çok şey, kendilerine ne kattıkları. Bu çok klişe, bu çok klişe, klişe ama doğru yani.
Kişisel kazanımları yani. Evet. Hı hı hı.
Bu dediğim gibi siz ben bu bölümü okuyorum, ben bu bölümü severek seçtim deyip ondan sonrasında zaten derslere de severek bakarsanız, gitmekten üşenmezseniz, işte çalışmak size zor gelmezse falan o zaman ister istemez oluyor. Yani öyle diyebilirim.
Üniversiteye hazırlık sürecini bildiğim için çok acı çekmiştim. Bölüm derslerinde daha mı keyifli oldu, daha mı kolay oldu?
Evet. Ya şöyle.
Yani hani orayla ora, hani böyle ben yatay geçiş yapacağım, hayır falan çalış.
<chuckles> Evet. Evet, yine zordu. Yine zor.
Zor muydu? Yani böyle ama bölüm dersleri daha mı keyifli geliyor?
Zordu.
Nasıl oluyor? Yani sevdiğin alan, mesleği seçiyorsun.
Ya bölüm dersleri bizim az vardı, e, birinci sınıf olduğu için.
Hı hı.
Bir de alakasızdı. Yani mesela bölüm dersimiz istatistikti ama hani alakasızdı. Yani çok da alakası olmayan bir şey. İşte dediğim gibi etik dersi var. Fiziko-kimya dersi vardı bizimkine şey olarak. Ee, yani online olunca aslında ne verirlerse versinler, en sevdiğiniz dersi versin, çok da tadı çıkmıyordu. Yani hani zevk alarak derse girmiyorsun. O bir gerçek. Ya da sınavı da e, böyle ay öğrendim çözeyim diye çözmüyorsun yani. Lanet olsun bırakayım çözeyim diye yapıyorsun.
Hani evden yapınca biraz daha o keyfi falan alamıyorsun yani üniversite ortamı.
Evet, evet, evet. Tabii tabii yani üniversiteyi ben üçüncü kez girişim üniversiteye.
Yani aslında sen hiç Yıldız Teknik'e gitmemiş gibi şeye geldin yani aslında değil mi? İTÜ'ye geldin gibi.
Aynen aynen.
Online'da hiç de görmedin.
Evet. Yıldız'a iki kere gittim totalde.
Var mı yeni bir hedef buradan başka? Geçiyorsun ufak ufak.
Var. Benim daha öncesinden de belirlediğim hedefler var. Ben zaten bir sene öncesinden de şey yapmıştım. Hani e, İTÜ'ye geçerim diye kafama koymuştum ama hani böyle olmasa da olur kafasındaydı. Çünkü öyle rahatlatmazsam kendimi e, yapamazdım.
Yani Yıldız Teknik'te sonuçta yüz yıllık üniversite.
Aynen, aynen.
Hani hakkını yemeyelim. Hı hı.
Evet evet gayet gayet iyi imkanları vardı. Hatta bazı konularda İTÜ'den falan daha iyiydi. Mesela işte Ar-Ge konusunda. Şimdi tam hatırlamıyorum, yalan olmasın.
Hı hı.
Ama yani eminim böyle olduğunu.
Ama senin daha iyi hissettiğin ya da burası daha iyiymiş dediğin yerleri var yani. Hı hı.
Tabii tabii. Yani zaten İTÜ'yü tercih etme sebebim de buydu. Daha önce buradan okuyan işte akrabalarım olsun, işte araştırmam, laboratuvar imkanlarının daha fazla olması vesaire vesaire sayılabilecek birçok şey.
Hı hı. Ali'cim ders farkı oluşuyor mu? Yani sen buraya geldin diye işte fazladan ders alma ya da sen bu yılı tekrar okuma gibi durumlar oluyor mu? Nasıl orası?
Ders saydırmak için e, sisteme, yani biz online yaptığımız için, online dönemde yaptığımız için aldığınız bütün derslerin içeriklerine dair okuldan alınmış kaşeli, işte imzalı belgeleri tek tek yüklemeniz gerekiyor. Eksik olmaması gerekiyor. Yoksa sıkıntı çıkarabiliyorlar. Genelde Yıldız'dan geçenlerinkini İTÜ'de kabul ediyorlar diye biliyorum. Yani çok sıkıntı yaşadıklarını duymadım.
Hı hı.
Ama şöyle bir şey var. Yani mesela Yıldız'dan örnek veriyorum. Yıldız'da birinci sınıfta bir dersi alıyorsunuz.
Hı hı.
Aslında o İTÜ'de ikinci sınıfta ya da üçüncü sınıfta.
Hı hı.
Ama Yıldız'da bir sene de boyunca ders alıyorsunuz. O orada aldıklarınız derslerden bazıları hiç İTÜ'de yok bile. Ya da İTÜ'de birinci sınıfta olan ders siz onu hani yine hiç görmemişsiniz.
Hı hı.
Ya da Yıldız'da da o ders hiç yok yani onu görmemişsiniz. Böyle bir Küçük küçük uyumsuzluklar oluyor ama hani genel itibariyle ne olacak? Biz yedi Ekim'de belli olacak işte.
Hı hı.
Ondan sonrasında benim bildiğim kadarıyla böyle tekrar bize ayrı add drop haftasında seçim şey, şansı veriyorlar. Onun dışında yani çok bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Bir daha böyle baştan başlamazsınız yani.
Yani Yıldız Teknik İTÜ özelinde çok ciddi bir e, ders farkları ortaya çıkmıyor yani.
Aynen aynen.
Bildiğin gör, araştırdın.
Yani o çok nadir bir şey olursa göreceğiz işte.
Peki ona bakarız.
<chuckles>
Eğer öyle bir şey olursa o da video içeriği zaten hemen çekeriz.
Evet. <chuckles> Ke- kesip araya yüklüyoruz.
<laughs> Evet evet onu koyarız.
<chuckles>
Bundan sonra bir hedef, hayal bir şey var mı Ali? Ne diyorsun artık İTÜ'ye geldik biraz çimleri de güzel buralarda e, yatalım, yuvarlanalım diyor musun?
<chuckles> Ya hocam bence bizden o devir geçti. Çünkü neden biliyor musun? Hocam o bence o genelde hazırlık birinci sınıf için falan. O yatmalar, uzanmalar falan filan gezmeler. Sonra ikiden sonra iş birazcık daha ciddileşiyor. Eğer hani mezun olunca ya da mezun olacağın senede sıkışmak, tutuşmak istemiyorsan birazcık daha ipin başını, ipin ucunu baştan sıkıntı şey tutmak gerekiyor. Sıkı tutmak gerekiyor. Benim hayallerimden bahsedecek olursak ben gelmeden önce hani İTÜ'ye geçersem ya da geçmezsem diye iki farklı planım vardı. Öncelikle Erasmus yapmak istiyordum zaten. İTÜ'de de olsam, Yıldız'da da olsam. Ona göre işte o ondan ortalamamı yüksek tuttum. Hem yatay geçişte işime yaradı, Erasmus'ta da yarar diye düşünüyorum. İTÜ'de R W T H Aachen var. Almanya'da güzel bir üniversite. Dünya sıralamasında yüz kırkıncı falan.
Hı hı.
Orada Erasmus yapmak istiyorum şimdilik. Yani üçüncü sınıfta. Onun dışında da hani klişe işte kulüpler falan. Öyle işte.
Bir takılacağız diyorsun yani güzel.
Aynen yani bakalım üç sene üniversite daha göreceğiz.
Yani böyle spesifik yurt dışında şu üniversitede Erasmus diye şeyi koydun yani.
Evet onu koydum ama olmazsa da hani dediğim gibi Yıldız'da olursa olur, olmazsa olmaz ya.
O yok evet peki.
Bunda da aynı şekilde.
Kesinlikle önce var olanı kabul ediyoruz ondan sonra iyisini kovalıyoruz yani.
Aynen. Gelmeden önce hani İTÜ'ye geçersem ya da Yıldız'da kalırsam diye ikiye ayrılmış bir planım vardı. Aslında eğer, eğer yatay geçiş yapıyorsanız ilk sene zaten ne yapıyorsanız yapın. Yani yatay geçiş yapmaksızın ne, ne yapıyorsanız yapın. Ortalamanızı çok yüksek tutmanız gerekiyor. Ne için diyeceksiniz? Çünkü bir kere staj yapmak için çoğu kaliteli firma sizin yani disiplinli biri olup olmadığınızı anlamak için ortalamanıza bakıyor. İkincisi Erasmus yapmak istiyorsanız orada da ortalamanıza bakıyor ve yüzde elli yüzde elli oranında bir de İngilizce sınavına giriyorsunuz.
Yani bir şeyler hayal ediyorsan, planlıyorsan o bir sürecin...
Heh, bir şeyler hayal ediyorsan ilk sene, iki sene, ilk iki sene ortalamayı sağlam tutmak zorundasın. Sonra salıyorsan sal. Ama o ilk iki sene önemli yani. Yatay geçişte bunun hani böyle sunulmuş bir nimet gibi dev-, devlet tarafından.
Hı hı.
<chuckles>
O zaman yani aslında o üniversite puanı da bazen yirmi binin altında kalıp böyle yetmiş seksen bine kadar kalan çocuklarda inanılmaz mutsuzluklar oluyor. Hayalleri böyle hep ilk bin yirmi bin oluyor falan.
Evet, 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 evet.
Aslında orada yaptıkları ortalama puanlar birazcık da not ortalamalarını kasarlarsa çok avantaj sağlayabilir.
Evet, evet.
Yani iki kere iki dört bir yıl sonra olabilir herhalde.
Aynen, benimkisi tam öyleydi zaten yani.
Değil mi? Sen iki kere iki dört bir, bir yıl sonra mı oldu?
<chuckles> Evet hocam.
Ee, Beyazıt'taki kütüphaneye hiç gittin mi Ali? Şey, yatay geçişin hani böyle Ali oraya kadar gerek yok eve git yat çalış falan diyorduk ki üniversitede.
Yok hocam, da- daha gitmedi. <chuckles>
Hiç gitmedin değil mi oraya?
Evet, yok daha gitmedim.
Yatay geç yatay geçişin ya denemedin yani.
<chuckles>
Hani tabii git gene orada.
Yok, açık da olmuyor zaten artık.
Ha? Açık <laughs> açmıyorlar mı?
Açık değildi pandemi döneminde.
Ben hocam gidip sabaha kadar çalışacağım falan.
Evet.
O lise halleri güzel tabii değil mi?
Evet, yani lisedeyken tabii böyle şeyleri denemek güzeldi ama, eee, hani hangi sınıfta olursanız olun nacizane tavsiye edeceğim şey yatay geçişten de bağımsız olarak Düzenli bir hayatınızın olması. Cidden hele ki pandemi döneminde bunun eksikliği öyle bir hissediliyor ki. Yani yatış kalkış saatinizin belli olması, e, profesyonel bir şekilde çalışabilmeniz. Yani kendinize değer vererek de çalışabilmeniz.
Hı hı.
Ne iş yaparsanız yapın size hani anlam katıyor, öyle diyeyim yani.
Hı hı.
Buna dikkat etmeye çalışın.
Peki yatay geçişle ilgili söylemek istediğin ya da detay kaçırdığımız bir kısım var mı? Yani onlardan bahsedelim istersen.
Yani dediğim gibi en çok dikkat etmeniz gereken şey, sakın ben bu üniversitede okumak istiyorum, hani e, işte zaten yatay geçiş yapar bölümü değiştiririm deyip sakın hareket etmeyin. Çünkü bu süreçte bana o kadar anlatılan kötü manada örnekler oldu ki mesela işte buraya petrol doğalgaz mühendisliğine gelmiş, işte başka bir şeye geçmek istiyor. İki sene okuyor, sonra tekrar sınava giriyor. Hani üç dört senesi belki hayatından gidiyor. Böyle riskleri bence göz önüne almayın. Yani bölümü içselleştirin.
Yani aslında bölümü biraz içselleyerek gitmek olmazsa da.
Yani üniversite fark etmeksizin bölümü içselleştirin. Ortalamayı tutarsınız, bir şey yaparsınız. Hani baktın hiç olmuyor. Böyle bayağı kötü yaptın. Hani e, şehir dışında çok hiç bilinmedik bir üniversite.
Hı hı.
O zaman tekrar paşa paşa gireceksin. Çünkü başvursan da senden daha iyi üniversiteler varsa, yani sen İTÜ'ye geçmek istiyorsan İTÜ'nün altında senin aranda başka üniversite olmaması lazım.
Hı.
Yani mesela Gazi Üniversitesi'nden başvururken Yıldız'daki adam da başvuracak. Onların ortalaması senden, ortalaması olmasa da Y K S puanı senden daha yüksek. Yani onlarca adamla mücadele edeceksin ve yatay geçiş çok riskli bir açıdan. Çünkü üç kişi alıyorlar. Yani üç, iki, bilemedim beş, maksimum beş.
Hı hı.
Onun için hani çok da güvenilecek bir şey değil. Ama dediğim gibi memnun, mutlu memnun olarak gidin. Ondan sonra yani böyle olursa olur.
Olursa olur, ol-, olmazsa da sağlık olsun yani.
Aynen, aynen tam dediğin gibi.
Eyvallah.
Aynen öyle.
Yani kaleyi şey yapalım yani. Önce bir sevelim değil mi?
Aynen, aynen öyle.
Olur olur, olmazsa olmaz. Gençler, evet Ali'cim çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek hocam?
Ee, sayemizde İTÜ'ye de geldim. Bak gelmemişsiniz. Ya ikinci ya üçüncü gelişin.
<laughs> Evet, bu ikinci.
Bu arada ben hepinizden çok gelmişim buraya. Geçen seneden beri sayınca. E, bundan sonra inşallah çok güzel devam edersin üniversite hayatına. Görüşmek üzere. Çok teşekkür ediyorum Ali'cim.
Teşekkürler hocam. Çok sağ olun hocam.
E, gençlere de inşallah faydası olur. Gençler kanalı takip edin. E, görüşmek üzere.